Ocak ayının ilk haftası pazar günü verem haftasının başlangıcı olarak e, belirlenmiştir.
yedi Ocak'ta başlayan verem eğitimi ve farkındalık haftası on Ocak tarihinde son buluyor. Tıp dünyasında tüberküloz olan hastalık sokağa indiğimizde verem olarak biliniyor. Biyokimya ve klinik biyokimya uzmanı Doktor Ali Coşkun Çakırtepe bu hafta kapsamında verem hastalığına dair önemli bilgiler paylaştı.
Verem hastalığı Mycobacterium tuberculosis denen bir bakterinin insan vücuduna girerek akciğerleri rahatsız etmesiyle ortaya çıkar. Özellikle hedef organ akciğerlerdir. Vücudun başka yerlerinde de böbrek gibi başka yerlerinde de hastalık yapar ama en çok akciğerlerde hastalık yapar.
Bizlerin hasta olduğumuzda basit olarak düşündüğümüz hapşırık veya öksürük aslında tüberküloz bakterisini taşıyorsa, peki bu durumda ne yapmalıyız?
Bulaşması da toplum içerisinde öksürükle, damlacık enfeksiyonuyla, hapşırıkla geçer. Verem hastalığının e, nasıl şüphelenebiliriz? Verem hastalığı, bir kere şunu söyleyeyim. Verem mikrobunu belki şu anda da biz alıyoruzdur. Fakat bağışıklık sistemimiz güçlü olduğu için bu hastalık, verem mikrobu bizi hasta etmiyor. Ama ne zaman ki bağışıklık sistemimiz çok düşük olur, o zaman eğer vücudumuza da bir verem mikrobu girmişse o zaman işte verem hastalığına yakalanma şansımız çok yüksektir.
Hastalığın belirtileri olarak on beş günün kritik öneme sahip olduğunu söyleyen Çakırtepe, vücudunuzda bir değişiklik hissettiğinizde önlemini alın diye konuştu.
Özellikle bazı belirtiler vardır. Acaba kendimizden nasıl şüphe ederiz verem miyim diye. Özellikle on beş günden daha yüksek süren bir öksürük varsa, balgam varsa, gece terlemeleri, gece ateşleri varsa mutlaka bir hekime başvurmalıyız. Aslında on beş gün bile beklemeye gerek yoktur. Biz hep şunu diyoruz. Eğer vücudumuzda herhangi bir değişiklik varsa bunu mutlaka bir hekime giderek rahatlığa kavuşturmamız lazım.
Hastalık şüphesi taşıyan vatandaşlar için göğüs hastalıkları uzmanını işaret eden Ali Coşkun Çakırtepe, verem hastalığının toplumsal etkileri olduğuna dikkat çekti.
Göğüs hastalıkları uzmanlarına, bu hekimlere gitmeleri kendileri açısından iyi olur. Verem hastalığı aynı zamanda toplumu da etkileyen bir hastalıktır. Dolayısıyla insan kendini tedavi etmekle aslında topluma da bulaştırıcı olmaktan uzaklaşır. Dolayısıyla en ufak bir şikayette hekimlerimize müracaat etmeliyiz.